Ağzı yerim. Al bebeğim. Al beyazım sen de. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin bebekler. Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler. Bebekler gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Gel. Gel bebeğim. Al bebeğim sen de burada ye. Ha. Hı, hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel bebeğim gel. Bebekler gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin. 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 Gel bebeğim. Gel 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 gel. Gel bakalım gel. Hadi geçti. Burada bebeğim. Seninki burada. Seninki burada gel. Seninki burada. Hah. Hadi bakalım. Kıtır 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 yesinler. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Bebekler gelsin bebekler. Hı.